Kaybedecek bir şey olmayandan.
Aa ben gelmedim.
Ben çekeyim oradan, kimi çekeyim? Şuraya ben çekeyim kanka buraya. Kesebilir miyiz ki?
Kırmızıyı
Şunu aldım buraya ben. Gel oğlum buraya. Üç tane attım ona kanka. Devam et, devam et, devam et, devam et. Salak nereye çıktı bak. Devam et. Flash'ım flash'ım bir şey yok mu?
şey yapacağım bak.
Helal sana be deli oğlan.
Kanka seni yedi.
Onu sabaha kadar kesemezsin kanka. Çok tank
Beni de yiyecek. Flash attı o.
Bak tam burada kanka. Totem atacağım şimdi oraya.
Hmm.
Gördün mü? Ya abi.
Bir dil atıyor, kötürüm kalıyor bu çocuğun.
Attım onlara bir ulti falan ama. Abi ya oynuyorum şu Blitz'i be. Çıldıracağım, bu kadar iyi olunmaz ki ya. Aa. Oğlum ayı burada, ayı.
Kaybedecek bir şey olmayan.
Şuradan git sen. Şuradan git. Bırak lan adamı şerefsiz. İşte be oradan. Ben bunu çekeceğim kanka şöyle.
Kuleye vur lan.
Şunu geldi gibi mi çeksem? Bir tane daha vurma. Kaç, ben kendimi feda ediyorum.
Lan niye feda ediyorsun kendini? Şifa var.
Ay feda etmelik bir durum da yok ha.
Kaçabilirdik ikimiz de.
Keseriz lan.
Ne keseriz?
Abi bir şey söyleyeyim mi? Feda etmelik bir durum yok yani. <laughs>
Yok işte.
Ay düz koşsam hiçbir şey olmayacak.
<laughs>
Ha Ömer mal mal oynuyorsun ya. Sanıyor ki ona Q atacağım. Atarım ama adam geldi.
Öldün kanka. Tahm Kench de geliyor.
Kanka kaç, ben kendimi şey yaptım burada, saldım.
Bu sefer feda et. <laughs> Bu sefer feda et işte.
Kaç diye. <laughs>
Zamanım kısıtlı.
Voli bana geliyor, ben öldüm. Sion da bana geliyor, ben kesin öldüm. <laughs> İkisi de bana geliyor.
Yapayalnızım.
Geliyorum kahramanın geliyor, rahat ol. Ee, sen ama milletin redine bulaşırsan orada. E, aldın da ne oldu? Aferin lan, kaçtın. <laughs> Ayı geliyor, ayı geliyor.
<laughs> Ayı geliyor, kaç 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 kaç. <laughs>
Gel buraya boz. Bozdum onun şeyini.
Oh be. Ultim var.
Birini alıyorum kanka, burada keselim onu. İkisini birden kesemeyiz, çok fazla tanklar. Yakala onu be. Ay. <laughs>
Onunla kaçmayı düşünüyordu.
Gel bakayım buraya. Ulaşma mı işte. Yok mu şuradan bir Aphelios çekmem? Tamam, kendi geldi ama. <laughs> Ayı geldi, zıplatın ayıyı dayı. Şunu çekiyorum buraya. Tara oğlum oraya Varus. Bravo takım. Baron'un intikamı olsun. Gel lan buraya ayı. Aha. Kim var burada bak.
Aha. Ma
Gel lan buraya şerefsiz.
Tahm Kench ablamız geldi, aman abimiz.
İşim henüz bitmedi.
Bırak lan adamları şerefsiz. Ah dil yedim.
Dil yedim diyor.
Sol yanımdan.
<laughs>
Ayı geldi. Ayı çektim buraya. Ayı çektim buraya.
Ayı çekmedim.
O da ayı çekti. Kaçar.
Onu da hep ben kesiyorum ya. Çıldıracak şimdi.
Ayı aldım buraya. Ayı aldım buraya.
Zıplattım ayıyı.
üç kırk altı saldırı hızım. Bir insan ne kadar oç olabilir, bu kadar oç olabilir.
Bırak lan adamı şerefsiz. Ya ben de hep bu adamı çekiyorum ya.
En tankını çekiyorsun sen ya.
Gel lan buraya şerefsiz. Helal helal helal. Zıplattım kurbağayı. Diana'yı ben öldüreceğim.
Ben oyunu bitirdim, sen öldür.